Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çılgın asansör oynuyoruz. Ee, çok başlatmadan hemencik e, e, oyuna geçelim yani. Girdik yani. Ben asansörde başlattım bu arada videoyu. Abicim aç. Valla. Aa ben e, biz kuzenimle beraber video çekiyoruz. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Benim de. Kuzenim bu canavardan çok korkuyor. Cin adı da. Ben de korkuyorum aslında. Ben o yüzden birazcık sesi kısacağım. Çünkü birini öldürdüğünde bağırıyor. Ya da kıs azıcık açsak mı? Hadi birazcık açtım. Ay çünkü bağırıyor. Siz de kulaklarınızı kapayabilirsiniz. Duy Tabi duyar. Gelecek. Geliyor. Geliyor. Abi ölmeyin ölmeyin. Bu da bağırıyor ya. He, tamam yakalanmadık, iyi arkadaşlar, iyi iyi. Çok iyi, çok iyi. Açılsın bir ya. Dur ya, kat ikiye basayım. Bizim evin katı iki. Şöyle bas. Aa, basacağım ya, bastım. Bizim evde ne varmış? Hmm, robot. Abi daha kötü bir şey olabilir. Işığı aç. Dans ediyorum. Abi bu çok yavaş bu arada. Oğlum şu... Yavaş değil mi? Yavaşmış ama yani şey birazcık ya. Ne olduğunu söyleyeyim mi? Yani böyle birazcık ger ger yani gerildi diyor yani. Birazcık korkunç. Boing. Abi bu yer çok kötü ya, başka bir şey girsin. Babaannemin evine basacağım. Dur lan. Canım Allah ayıp ayıp ayıp. üç. Bastım. Bakın nokta çıkıyor. üç. üç. Basacağım, bozacağım üç. üç. Bakalım babaannemin katında ne olmuş.
Hadi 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 aç aç. Aa, babaannemin evinde bu varmış. Babaannem dayak dayak yediriyor bize. Arkadaşlar. Abi şunu yapma ya. Ya neyse ne işte. Gülen yüz mü? Nerede? He he işte bu. He. Gülen yüz. Peki. Oğlum canımın yarısını aldı. Vallahi de canımın yarısını alıyor bu. İlk görmedim. Canım iki gün. Ya yapma bir de bunu ya. Evet tamam. Ben burada bekleyeceğim abi. Arkadaşlar hiç konuşmayacağım. Evet arkadaşlar. Ya bak. Ben bunu biliyorum da yani. Adamlar düzgün kullanmıyor ya. Buraya gireceğim. Güzel. Ya bak lan, ben bundan korkuyorum. Aç aç. Oğlum aç. Aç aç, ışık yansıtıyor bak aç. Canavarın sesi geldi. Aç. Abi açsana o zaman. Ay tamam gir gir. Burada. Abi nereden ses geliyor? Bu sulu öleceğim sandım. Orada bir şey gördüm sanki arkadaşlar. Evet. Aç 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 acı acı diyorum lan. Aç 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 aç. Uşuk muyuz? Du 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 du. Bu Biggie. Ben içeri girince dans edeceğim. Ne oluyor ki burada? Evet, şu adama bir şeyler oluyor değil mi? Bunu kimse bilmiyor. Bu Piggy'nin evi ama kimse ne olduğunu bilmiyor. İçeri girdim ya. Of, yalnız şu yakışıklığa bak, havalı bayağı. Alevler ona havalı. Aç. Şu adam da çok cesaretli. Oha, oha bu ne? Kapıyı kapattılar. Camdan çıkamıyor muyuz? Abi! Arkadaşlar bir de ışığı kapattı ya. Adam. Dan. Arkadaşlar burada ben hem Brawl Stars çekiyorum hem de bu ne lan? Hem Brawl Stars çekiyorum hem de Roblox. Ama Brawl Stars videom daha çok. Oğlum aç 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 al al. Ne var lan oğlum, bu sadece bir çekiş. Arkadaşlar kanalımın adı Deniz, yani adım Deniz. Kan ya e, yazma yerine abone olmak istiyorsanız Deniz Onaç yazın. E, ya da Brawl Stars Bros yazın. Deniz Onaç ya da Brawl Stars Bros. Profili böyle şey olacak. Cordelius yani Brawl Stars. Neyse arkadaşlar bir hemen bir içeri gireyim, ne oluyor? Ben girmeyeceğim ya, şuraya gideceğim. Ne yapacağım abi? Oraya giremiyorsam ne yapacağım, düşeceğim. Ben girdim. Bir de yanına. Şurada durayım da onları. Böyle korkutacağım onları. Ne oldu? Arkadaşlar canıma bakın. He. Ne oldu az önce? Abi az önce oyun beni diskalifiye etti. Abi eşyalarımı almasaydın. Uf, gidecek misin ya? Arkadaşlar az önce bok aldım. Bok. Bok diyorum. Bak. Sizde de oluyor mu böyle şeyler? Uf, bunda bir şey yok be. Hadi oğlum aç.
Ben girdim. Böyle dolaş. Burada arkadaşlar bakın bunun bir sınırı var. Ama ne zaman geleceğim be, geldim. Of, çok hızlısınız. Ne yapıyorum peki ya? Herkes sobasıyla dövüyor valla. Şöyle bir geçeyim, fake atayım. Buradan hop fake. Hop buradan da fake. Hop uy. Çok yaptım. Oğlum hiç dövmüyor lan beni. Şöyle bir... Ne oldu, hızlandı mı, ne oldu? Kapıyı tıklatan adam gelir mi ki bundan sonra? Ne yapıyorum ben? Dönüyorum lan. Evet. Aç aç. Ya ben bunu sevmiyorum. Abi hacker, ben biliyorum kesin hacker bak. Bak işte. Şey. Bunu İngiliz olanlar ben bilmem. Vallahi ben bilmem. Öyle. Ama yanlara da baksanıza şöyle garip garip. Al işte hacker. Çok yavaş lan bu. Şöyle fake atarım ben. Fake. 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 <laughs> Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Çünkü video on bir dakika oldu. Hepinize bay bay arkadaşlar. Ve bay bay diyorum. Yani görüşürüz.